Merhaba, bugün sizlerle harici disk yapımını göstereceğim. Elimizde normal aldığımız bir laptop diski olabilir. Bunu al-, kenara koyuyoruz ve internetten ben, e, on sekiz T L'ye taşınabilir disk kutusu diye bir, e, aparat var. Onu sipariş verdim. Şöyle bir, e, kutumuz var. Yanında kablo, bir tane de deri kılıf. Yani dandik bir şey ama olsun, on sekiz T L. Önemli olan parça bu. Parçamız, e, şu. E, aslında on sekiz T L dediğimiz aparat bu. Gerisi hediyesi, carısı, duyurusu. E, diskimizi alıyoruz. Normal, e, SATA disk takarmış gibi bunu takıyoruz. Taktıktan sonra şurada bir tane yuva var. O yuvaya şöyle oturtuyoruz. Şöyle oturduğunu gördükten sonra üst kapağını alıyoruz. Kapağını altındaki çentiğe gelecek şekilde şöyle, e, yerleştiriyoruz. Şurada bir hafif, şurada bir hafif, e, kabarma var. Bu kutunun özelliği. Kablosunu da böyle taktım mı hazır bir şekilde duruyor. E, şimdi bilgisayarımı alacağım. Testini yapacağım. Bir sonraki videoda da S S D, e, takmayı göstereceğim. Haberiniz olsun. Şunu şöyle yerleştirdikten. Hadi be. Küçük dar yapmışlar. Devamlı tak çıkart yapmamak için. Şöyle bir hoş görünüm sağlıyor. E, kablosunu da alırız. İçine şöyle koyarız. Cebimize atar gideriz. Şimdi bilgisayarımı alıyorum. Burada durdurmam gerekiyor. Bilgisayarımı açacağım. Evet arkadaşlar, hem kutusunu buldum. E, kutusu iki nokta beş H D D diye gözüküyor. Yani, e, boyutunu söylüyor bize. iki, iki sıfır tire üç sıfır demiş. Bize, belki iki sıfır, e, aktarma hızı. üç sıfır alırsanız tabii ki fiyat değişiyor. Şu an çalışıyor. Şurada da, e, gözüküyor mu bilmiyorum. Mavi ışık yanıyor. E, şöyle alayım.
Şurada disk parçaları geldi. Ee, çıkartıyorum görmeniz için. F beşe basıyorum ve gitti. Tekrar takıyorum. Şöyle taktım ve gördüğünüz gibi geldi. Ee, iki tane gözüküyor. Ben bunu e, böldüm. Yazılımsal olarak diski ikiye böldüm. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.